Renderforest dot com.
Dikkat eder bak bozacağım. Ah, aferin bozmadım.
Merhabalar, ben Berkant Doğan. Bugün size slalom başlangıç seviyesinin bir B sınıfını göstereceğiz. bir B sınıfı ne oluyor? bir B sınıfı normalde bundan bir önceki dersimde sizinle düz bir bacak yardımıyla diğer ayağımızı slalom yaparak düz bir şekilde gitmiştik. Şimdi ters gittik. Tersin mantığını anlatacağız. Tersin mantığı şu arkadaşlar. Yine ilk başta bundan bir önceki videomu kesinlikle izleyin. Yani bir A yazan, yani bundan birinci seri videoyu izleyeceksiniz. Birinci seride şöyle oluyordu. Dümdüz giderken bacağımızı oynatıyorduk ya. Şimdi bundaki hareket şu. Arkaya bakıyoruz ve yukarının yanına geldiğimiz zaman bacağımızı yaklaşık bir ayak yakınındayken şöyle uzaklaştırıyoruz. Böyle giderken yine tam iki kukanın ortasına geldiğimiz zaman bacağımızı içeri kırıyoruz. Şimdi ses gelmiyor olabilir. Yakından anlatalım. Yine kukanın yanına geldiğimiz zaman bacağımızı, bacağımızı göster. Burada kuka olduğunu varsayalım. Burada kuka varken bacağımızı çeviriyoruz. Gittik gittik. Sonra diğer kukayı görünce hemen bacağımızın yönünü çeviriyoruz. Yine gidiyoruz gidiyoruz. Kukayı gördük. Kukayı görünce bacağımızı çeviriyoruz. Gittik gittik. Kukayı görünce bacağımızı çeviriyoruz. Bu hareketi yapmanız için bacaklarınızı şu şekilde bu şekilde yapabiliyor olursanız daha iyi olur. Şimdi bu hareketi tekrar göstereyim sizin için iki farklı açıdan. Geliyoruz.
Belki yapamadım.
Çekil çekil. Çekil yanaştır.
Evet. Bugünkü videomuz bu kadardı arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olup videoyu paylaşmayı unutmayın. Teşekkürler. Bir de reklamları tıklarsanız sevinirim. Bu slalom serisi ikinci videosuydu. Yeni serimizde şu gelecek. İki bacakla nasıl yapıldığı ve nasıl şey yapma teknikleri gelecek. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.